Hatay Büyükşehir Belediyesi koronavirüs bulaşısını önleme amacıyla aldığı tedbirleri artırarak uygulamaya devam ediyor. Salgının il genelinde yüksek seviyelerde seyrettiği bugünlerde dezenfeksiyon ve sterilizasyon çalışmalarını yoğun şekilde sürdüren Büyükşehir ekipleri Hatay Huzurevi'nde kalan misafirleri unutmadı.
Yaşlarımızın sağlığı hepimizin çok önemli. Buyurun.
Başkanımızın bu ince davranıştan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanımızın her türlü hizmetini inşallah buradan esirgememesini talep ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel.
Şöyle size tanıtacağım ben.
Tabii.
Şöyle dezenfektan setimizin içerisinde şöyle yüzey temizleme jelimiz var.
Büyükşehir ekipleri içerisinde yüzey ve zemin temizleme solüsyonu, antibakteriyel sıvı ve katı sabun, el hijyen ürünü ve maskenin yer aldığı 195 hijyen setini Hatay Valiliğine bağlı Hatay Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürlüğü'nde kalan misafir ve personellere ulaştırdı. Merkez yetkilileri ve burada kalan yaşlılar kendilerine pandemiyle mücadelelerinde destek olan Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ayhan Karakese Huzurevi Müdür Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Bildiğiniz gibi ülkemizde yoğun bir şekilde Covid-19 salgını sürmekte. Tabii bu salgın bizim ilimiz olan Hatay'ı da etkilemekte ve hastalığın özelliği dezavantajlı gruplara hizmet ettiğimizden dolayı huzurevi sakinlerimizi en güzel şekilde korumaya çalışmaktayız. Bu süreçte bize yardımcı olan başta belediye başkanımız, valimiz, kaymakamımız, devlet büyüklerimize teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Bu yardımlarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş Bey'e de ayrıyeten teşekkürlerimizi sunuyoruz.